Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde doğru bilgiye nasıl ulaşırım konusu ile interneti nasıl kullanmalıyız konusunu işleyeceğiz. O halde başlıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle sizlere bir soru sorarak derse başlamak istiyorum. İnsanlar eskiden bilgiye ulaşmak için hangi yol ve yöntemleri denerdi? Hiç düşündük mü bunu? Evet, insanlar geçmişte bilgiye ulaşmak için çok zahmet çekmekteydiler arkadaşlar. Çok uğraş vermekteydiler bu uğurda. Mesela bir insan araştırma yapmak için, bilgiye ulaşmak için kütüphaneye giderdi. Saatlerce, bazen günlerce ansiklopedileri tarardı, dergileri, kitapları okur, özetler çıkarır. Sonra bu özetleri birleştirirdi ve bir sonuca varırdı. Yani arkadaşlar özetle eskiden insanların bilgiye ulaşması çok zor, çok zahmetli bir işti. Günümüzde insanoğlu artık bilgiye ulaşmak için çok fazla zahmet altına girmiyor arkadaşlar. Çok fazla uğraş vermek zorunda kalmıyor. Günümüzde insanoğlu bilgiye ihtiyaç duyduğu an hemen başvurduğu ilk kaynak internet oluyor. İnsanoğlunun yanı başında bulunan, günlük hayatında yanından hiç ayırmadığı akıllı cep telefonları sayesinde ya da tablet ya da dizüstü bilgisayarları sayesinde internete erişim kolaylığıyla birlikte bilgilere kısa sürede ulaşım imkanı sağlanabilmektedir. Peki arkadaşlar, bilgiye ulaşmak kolaysa insanoğlunun internette ulaştığı her bilgi güvenilir mi? Her bilgi doğru mudur? Tabii ki güvenilir değildir her bilgi. Do- dolayısıyla her bilgiye kesin doğrudur gözüyle de bakamayız. Arkadaşlar, bu görselimizde her bilginin doğru olmadığını ispatlayan bilgiler mevcut. Görselimizde arkadaşlar bir haber e, manşeti Görünmez Sanat Sergisi adı altında yirmi yedi yaşındaki bir sanatçının resim sergisini konu edinen e, bir haber görüyoruz. Ancak bu haberin e, görseline baktığımızda insanlar resim sergisini gezerken adeta boş duvarlara bakıyorlar. Yani sergilenecek bir fotoğraf, bir sergi yok gibi adeta. Siz olsanız böyle bir sergiye gider misiniz arkadaşlar? Tabii ki gitmezsiniz, değil mi? Aynen sizin gibi düşünen insanlar da bu e, gazetenin haberini okuduktan sonra bu haberin konu başlığı altına kendi düşüncelerini, kendi yorumlarını yazmışlar. Ama okuduğumuz yorumlara bakıldığında resim sergisini düzenleyen sanatçı ve sanata bakan insanların, oradaki fotoğraf ve resimlere bakmaya çalışan insanların yaptığı işlerle alakalı olumsuz ifadelere yer verilmiş. Yani bu haber görselinde insanların boş duvarlara bakıyor olmasını haber gazetesinden, haber başlığından öğrenen insanlar buradaki insanları akılsızlıkla suçluyor. Onları eleştiren, onların böyle yaptığı davranışları hoş görmeyen olumsuz ifadelere yer vermiştir. Oysa ki arkadaşlar aynı görselin bir benzerine, daha doğrusu aynı görselin gerçek haline yan taraftaki görsele baktığımızda sanatçının düzenlemiş olduğu resim sergisinde fotoğraflar duvarlarda yerli yerince durmakta. Orayı ziyaret eden insanlar da fotoğrafları büyük bir e, titizlikle incelemekte. Dolayısıyla birinci görseldeki haber yalan, yanlış haberdir. Tamamıyla e, sanatçıyı küçük düşürücü, sanatçının sanatını olumsuz manada etkileyici bir haber yapma gayretiyle yapılmış bir haberdir. Ancak ikinci görseldeki haber birebir gerçekleri yansıttığı için arkadaşlar buradaki insanların sanatçı ve sanatı destekleyen ve onlara değer veren bir bakış açısıyla sanatsal bir faaliyete giriştikleri, katıldıkları söylenebilir. Dolayısıyla arkadaşlar aynı haberle alakalı iki farklı görsel gördük. Dolayısıyla internette karşılaştığımız her haber doğru değildir. Mutlaka doğru ve yanlışlığını ayırt etmek, incelemek, test etmek gerekir. Yine ekranlarımızda gördüğümüz görsele bakarak arkadaşlar nasıl bir yorum yapabiliriz? Adeta düşman unsurların eline esir düşmüş bir asker var ve silahın namlusu kendi kafasına doğrultulmuş, öldürmeye ramak kalmış bir durum. Böyle bir yorum karşısında ne düşünürüz arkadaşlar? Tabii ki öldürülmeye yakın bir insan fotoğrafı. Ancak aynı fotoğrafın biraz daha yan taraftan, yani sağ taraftan bize paylaşılmış kısmına baktığımızda arkadaşlar bu kez askerin sağ tarafında, sol tarafında, bize göre sağ tarafı askere göre sol tarafında askere yardım etmeye çalışan ve ona su vererek onu adeta kurtarmaya çalışan bir asker görüyoruz. Basına iki farklı yansıması durumunda iki ayrı sonuç çıkacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar üçüncü görselimize baktığımızda ise hem askere yardım etmeye çalışan, su vermeye çalışan bir asker, hem de onun yanı başında silahın namlusunu doğrultmuş bir asker. Dolayısıyla üç farklı görsel, üç farklı habere ve düşünceye sebep olabilmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar internette gördüğümüz her bilgi kesin doğru olmayabilir. Paylaşmadan önce mutlaka doğruluğundan emin olmalıyız.
Peki arkadaşlar, internette her bilgi doğru değilse doğru bilgiye nasıl ulaşılır? Doğru bilgiye arkadaşlar öncelikle arama motorunu açtığımızda arama motorlarında arama yaparken önce neyi araştıracaksak o kelimeyi, anahtar kelimeyi yazıyoruz. Örneğin sosyal bilgiler ve sosyal bilgiler kelimesinin başına ve sonuna tırnak işareti koyuyoruz. Ve böyle yaptığımızda arkadaşlar sosyal bilgilerle alakalı tüm konular, tüm siteler karşımıza çıkmış olmakta. Başka bir türlü arkadaşlar doğru bilgiye ulaşmak için yöntem ise internet sitelerinin uzantıları bize o sitelerin güvenirliği hakkında bilgiler verebilir. Güvenilir siteleri, resmi kurumları ziyaret etmemiz lazım arkadaşlar. Resmi kurumlara ait siteleri ziyaret etmemiz lazım. Buna göre arkadaşlar bu uzantılardan hangileri güvenilirdir? Baktığımızda değerli arkadaşlar, eğer ki internet sitesinin son harfleri gov harfleriyle bitiyor ise bu resmi kurumlara aittir. Com harfleriyle bitiyorsa bu ticari kuruluşlara aittir. K on iki şeklinde bitiyorsa eğitim kurumları, O R G harfleriyle bitiyorsa dernekler ve organizasyonlar, edu şeklinde bitiyorsa üniversitelere aittir. Buna göre değerli arkadaşlar gov resmi kurumları temsil ettiği için güvenilirdir. Bir diğeri eğitim kurumları, bir diğeri de üniversiteler resmi kurumlar olduğu için güvenilir sitelerdir değerli arkadaşlar. Doğru bilgiye ulaşmanın bir diğer yöntemi ise arkadaşlar internet sitesine girdiğimizde sitenin hakkındakiler bölümünü okumamız ya da arkadaşlar hakkımızda veya biz kimiz şeklinde bölümler olur. Bu bölümleri okuduğumuzda siteyle ilgili ayrıntılı bilgilere sahip olabiliriz. Sitelerin kuruluş tarihi arkadaşlar onların deneyimli, tecrübeli olduklarını gösterir. Dolayısıyla bir sitenin kuruluş tarihi ne kadar eski ise o kadar güvenilir şeklinde bir mantık, bir bakış açısı yürütebiliriz. Doğru bilgiye ulaşma noktasında bir diğer yöntem ise arkadaşlar bulduğumuz bilgilerin tarihine bakarak güncel olup olmadıklarını sorgulamamız lazım kendimizce. Dolayısıyla bilgiler her geçen gün yerini başka bilgilere bırakabilmekte, daha önce ortaya koymuş bilgiler geçerliliğini yitirebilmektedir arkadaşlar. Bilim adamlarının her geçen gün yapmış olduğu araştırmalarla bir önceki araştırmaların sonuçları değişebilmekte. Bu durumda bilgilerin güncel olma, olup olmadıklarına da dikkat etmek gerekir. Bir diğer doğru bilgiye ulaşma yöntemi ise arkadaşlar bilgileri kıyaslama, karşılaştırma. İnternet arama motorunda karşımıza çıkan her bilgiyi hemen doğru kabul etmememiz lazım arkadaşlar. Bu bilgiyi birkaç siteden de kıyaslamamız, karşılaştırmamız gerekir. Doğruluğunu test etmemiz gerekir. beş N bir K kuralıyla onu bir eleştirel e, süzgeçten geçirmemiz lazım arkadaşlar. Yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden, kim sorularıyla o internet sitesine ait bilginin sorgulanması gerekir. Ya da arkadaşlar konuyla ilgili bilgileri uzman görüşüyle de doğrulayabiliriz, teyit edebiliriz. Bir diğer konumuz internet. İnternet nedir arkadaşlar? Birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu, dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir iletişim ağıdır. İnternet çok faydalıdır arkadaşlar. Günümüzde saymakla bitmez faydaları. Peki nedir? Ee, internetin faydalarına değinecek olursak arkadaşlar, internet her şeyden önce devasa, kitlesel bir kütüphanedir arkadaşlar. İçerisinde milyonlarca bilgiyi barındıran koskoca bir kütüphaneye benzetebiliriz. Aynı zamanda internet bir iletişim aracıdır arkadaşlar. Uzağımızda ve yakınımızda bulunan tüm insanlarla anında haberdar olabiliriz onlardan ve onlarla iletişime geçebiliriz. Aynı zamanda internet bir medya aracıdır arkadaşlar. Bir reklam, bir haber aracıdır. İstediğimiz haberleri, görselleri, bilgileri internet sayesinde paylaşabiliriz. Ayrıca internet faturalarımızı yatırdığımız, bankacılık işlemlerini yaptığımız koskoca bir sanal bankadır arkadaşlar. İnternet bunun yanında bir eğlence ve paylaşım aracıdır. Ve son olarak arkadaşlar internet alışveriş yapma imkanı sağlayan bizlere dünyada koskoca bir sanal mağazadır. İnternetin yararları olduğu gibi arkadaşlar doğru kullanılmadığı durumlarda bazı tehlikeli, zararlı, sıkıntılı yanları da vardır. Bunlara değinecek olursak arkadaşlar, virüsler, kötü amaçlı yazılım olan virüsler bilgisayarımıza bulaşabilir, dosyalarımızı silebilir, istemediğimiz programları açabilir, bilgisayarımızın çalışmasını, çalışma düzenini yavaşlatabilir, kişisel bilgilerimizi başkalarına aktarabilir. Bu anlamda interneti doğru kullanmazsak başımıza olumsuz olaylar gelebilir. Bir diğer arkadaşlar kimlik hırsızlığı. Bazı kişisel bilgilerimiz kimlik hırsızlarının eline geçebilir. Bunun sonunda da kimlik dolandırıcılığı yapılabilir. İnternetteki tehlikelerden korunmak için arkadaşlar kişisel bilgilerimizi kimseyle paylaşmamamız gerekir. T C kimlik numaramızı, annemizin kızlık soyadı, doğum tarihi gibi şahsi bilgileri kimseyle paylaşmamak gerekir. Ve bir diğeri arkadaşlar dosya indirme kısmında sıkıntılar yaşayabilmekteyiz. Bilgisayarımıza dosya indirirken dikkatli olmalıyız. Kaynağına güvenmediğimiz yerlerden indirme işlemi yapmamalıyız arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar antivirüs programları. Bilgisayarımızı virüs programlarından, e, virüslerden korumak için arkadaşlar lisanslı ve güncel antivirüs programları kullanmamız gerekir. Kullandığımız antivirüs programını da sürekli güncellememiz gerekir. E, virüslere karşı daha etkin olmasını sağlamamız gerekir.
Ve güvenli internet kullanımında arkadaşlar kişisel olmayan bilgisayarlarda işlem yaparken kişisel bilgi, bilgilerimizin internet tarayıcıları tarafından kaydedilmesini engellememiz gerekir. Bazen bir alışveriş sitesinde alışveriş yaparken site bize doğrudan şu bilgiyi gönderebiliyor arkadaşlar. Girdiğiniz bilgiler kaydedilsin mi şeklinde bir link gelebiliyor. Bu linke tıkladığımızda bilgisayar bilgimizi kaydedecektir. Bizden sonra internet kafelerde bizim kullandığımız bilgisayarı başkaları kullanması durumunda bizim bilgilerimize doğrudan ulaşabilecektir. Bir diğeri arkadaşlar elektronik postamıza gelen kaynağı belirsiz mailleri, postaları açmamamız gerekir ve bize gönderilen kaynağını bilmediğimiz yine linklere tıklayarak onlara erişmememiz, ulaşmamamız gerekir arkadaşlar. Eğer ki kaynağını bilmediğimiz linklere tıklamamız durumunda arkadaşlar bilgisayarımız ciddi manada zarar görebilir. Yine kişisel bilgilerimiz yine başkalarının eline geçerek kimlik hırsızlığı yapılabilir. İnternet kullanırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da şifreler. Tabii ki şifreleri oluştururken tahmin edilmesi güç olan, zor olan ve ard arda e, gelip de insanların kolayca hatırlayabileceği, tahmin edebileceği ya da doğum tarihimiz olan ya da tarihteki bir önemli olayın oluş tarihi gibi şeyleri e, şifre olarak kullanmamamız gerekir arkadaşlar. Şifreler genellikle e, karakterler bak, baktığımızda böyle sayıları, harfleri e, ve semboller içermesi gerekir. Belli aralıklarla da şifrelerimizi güncellememiz gerekir değerli arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar güvenli internet kullanımı. Güvenli internet paketleri arkadaşlar internet servisi sağlayıcılar tarafından bizlere ücretsiz olarak sunulan ve internetteki zararlı içeriklerden bizi ve ailemizi büyük oranda koruyan alternatif bir internet erişimidir. Ücretsiz olan bu hizmet zararlı yazılımlar ve dolandırıcılık sitelerinden yüksek oranda bizleri koruma sağlar. Bunları kullanmamız gerekir. Ve bir diğer arkadaşlar bu görsellere baktığımızda aklımıza ne geliyor? Kredi kartı, alışveriş çantası, market arabası, yine market arabasına benzeyen görsel arkadaşlar. Bunlar bizlere internet alışverişini hatırlatması lazım. Yani e-ticareti hatırlatması lazım arkadaşlar. E-ticaret dediğimiz şey internet ortamında insanların belirli sistem, sistemler üzerinden gerçekleştirdikleri sanal ve gerçek olan e, satın alma işlemlerinin yapıldığı alışveriş işlemleridir arkadaşlar. Günümüzde internetin yaygınlaşması ve internetten alışveriş artmış. İnsanların zamanlarının kısıtlı olması arkadaşlar yine internetten alışverişi artırmıştır. Ancak internetten alışveriş yaparken dikkatli olmak gerekir.
Görselimizde arkadaşlar internetten alışveriş yapan, bu şekliyle de dolandırılan bir vatandaşa ilişkin haber var. Muğla'nın Marmaris ilçesinde yaşayan Yusuf Kurnaz adlı vatandaş internet üzerinden dokuz yüz T L vererek sipariş ettiğini sandığı cep telefonu eline ulaştıktan sonra kutusundan salatalık çıkmış ve oyuncak telef- cep telefonu çıkmış. Daha sonra ürünü aldığı firmaya telefon ettiğinde biz salatalık değil elma göndeririz, telefonumuz gerçektir cevabıyla bir de böyle alaycı bir cevapla karşılaşmış arkadaşlar. Demek ki internetten alışveriş yapılırken güvenli siteleri tercih etmemiz gerekir. Peki arkadaşlar, güvenli siteler derken hangi siteler bunlar? İnsanların genellikle böyle alışveriş yaptıkları sahtecilik, dolandırıcılık işlerinin olmadığı, buna izin verilmediği sitelerdir. Alışveriş yaparken güvenilirliği olan, işlem hacmi fazla olan, şikayetlerin en az olduğu sitelerden alışveriş yapmamız gerekir. Görselimizde olduğu gibi günümüzde ülkemizdeki insanların çoğunluğu arkadaşlar bu siteleri tercih etmektedirler. Alışverişi tamamlamadan önce site hakkında alışveriş yorumlarını okumamız lazım arkadaşlar. Alacak olduğumuz ürünle alakalı sitelerdeki yorumları da takip etmemiz gerekir. Çünkü aynı ürünü başka vatandaşlar almıştır. Burada memnuniyet durumu, memnuniyetsizlik durumları olmuştur. Mağazayla alakalı şikayetler olmuştur. Mutlaka o yorumları da okuyarak bilgi edinmemiz gerekir. Ve arkadaşlar bir diğeri adres yazma. Alışveriş sitesine girerken arama motorlarının yönlendirdiği link ile değil adres çubuğuna direkt olarak arkadaşlar e, alışveriş sitesinin ismini kendimiz yazmamız gerekir. Böylelikle de yine sahtecilikten, dolandırıcılıktan uzaklaşmış oluruz. Ve bir diğeri güvenli siteler. Arkadaşlar güvenli site olduğunu gösteren e, internet sitesinin e, baş kısmında H T T P S harflerinin olması gerekir. Bu harfler alışveriş sitesinin ya da o e, ilgili sitenin güvenilir olup olmadığının işareti kabul edilmektedir. Ve arkadaşlar şifre gizliliği. Şifremiz gizli olması gerekir ve kimseye söylemememiz gerekir. Şifrelerimiz farklı karakterlerden ve tahmini zor olan e, şifreden oluşması gerekir. Ve sanal klavye. Arkadaşlar yine internet alışverişinde yapmamız gereken hususlardan, dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de sanal klavyedir. Şifrelerimizi veya parolamızı girerken bilgisayar tuşlarına basarak değil de ekranda çıkan sanal klavye tuşlarına basarak şifremizi girmemiz gerekir.
Ve bir diğer de arkadaşlar yine internet alışverişinde vazgeçilmezimiz olması gereken uygulama üç D Secure internette güvenli alışveriş uygulaması. Ödeme yaparken arkadaşlar kredi kartımızdan ya da banka kartımızdan üç D Secure kullanılması gerekir. Bu alışveriş türünde kredi kartı girildikten sonra önceden tanımladığımız telefona şifre gelmektedir. Gelen şifreyi doğrularsak o zaman alışveriş tamamlanmaktadır. Dolayısıyla şifreli alışveriş imkanı sağlayan bir uygulamadır. Ve güvenli internet alışverişinde sanal kart uygulaması da arkadaşlar yine bizi dolandırıcılıktan ve bilgi hırsızlığından koruyan bir uygulamadır. Ödeme yaparken sanal kart oluşturarak sadece o alışverişe mahsus sanal kart oluşturmuş oluruz ve bu sanal kartın numarasını girmiş oluruz. Böylelikle kredi kartı bilgilerimizin de banka hesap bilgilerimizin de çalınmasının önüne geçmiş oluruz. Şimdi sıra sizde kısmıyla devam ediyoruz. Güvenli internet için antivirüs programlarını kullanmalıyız. Doğru bir ifade. Bir diğeri, internetteki her bilgi doğru olmayabilir. Tabii ki doğru bir ifade. Bir diğeri, bilgileri sadece tek bir siteden değil farklı sitelerden karşılaştırarak araştırmalıyız. Tabii ki doğru bir ifade. Kim bilecek kısmıyla devam edelim. İnternet sitesinin güvenli olduğunu gösteren adres çubuğundaki başlangıç kısmına ne diyorduk? Tabii ki H T T P S harfleri diyorduk arkadaşlar. Bir diğeri, virüslerin bilgisayarımıza bulaşmasını engellemek için yapılan programlara antivirüs programları diyoruz arkadaşlar. Bir diğeri, arama motorlarında anahtar kelimeyi arasına almamız gereken işaret tabii ki tırnak işaretiydi arkadaşlar. Hangisi çöz bakalım kısmıyla devam edelim. Güvenli internet kullanımında hangisi doğru bir davranış değildir? Güçlü şifreler oluşturmamız gerekir değerli arkadaşlar. Sitelere girerken adres çubuğuna direkt adres sitenin adresini yazmamız gerekir. İnterneti başkalarıyla paylaşmamak gerekir arkadaşlar. Yine bunlar hepsi doğru bir ifade ama kişisel bilgilerimizi başkalarına söylemek arkadaşlar, bunun yapılması durumunda başımıza bilgi hırsızlığı gibi işler gelebilir. Cevabımız C şıkkı olmaktadır. Bir diğer sorumuz, sanal ortam güvenliği ile ilgili hangisi doğru değildir? Evet, sanal ortamla alakalı doğru olmayan şıkka bakacağız arkadaşlar. Şifreyi kimseye söylemememiz gerekir. Tanımadığımız kişilere resim ve video göndermememiz gerekir. Güvenmediğimiz sitelere girmememiz gerekir. Antivirüs kullan programı kullanmazsak arkadaşlar bu bizi zararlı virüslerden korumaz. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Cevabımız D şıkkı olmaktadır.
Bir diğer sorumuz, internette karşılaştığımız bilginin doğru olması için aşağıdaki hangi tür siteden araştırma yapmamız gerekir? Evet arkadaşlar, güvenli internet alışverişi için resmi kurumlara ait siteleri tercih etmemiz gerekir demiştik. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmaktadır. Böylece arkadaşlar bir dersin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve bugünkü öğrenmiş olduğumuz konuyu kaynak kitaplarınızdaki ilgili testleri çözerek mutlaka pekiştirmeyi unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.